Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte part 2'yi çekiyoruz. Bu jimnastikçi. Niye söyleyeyim? Gösterilere hazırlanıyoruz ama dans değil. Evet, kapanışını yapamadığım için bunu çekiyorum ve bininci çekişim 1000. Neyle? R ile bitmiyor. Bininci çekişim. Hep videoyu yanlışlıkla kapatıyorum ama. Neyse. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zaten aynı şey. Yani beğenip like atmayı unutmayın. Evet, şimdi çok güzel, perfect bir kamera arkası bekliyor sizi. Başlıyoruz. Bu arada kamera arkasını söylemeden önce kamera arkasındaki olanlar gerçek. Başlıyoruz. Kamera arkası. Kamera arkası. Başlıyorum. Hadi videoya girelim bakalım. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Bu modda yakınlaştırma ve uzaklaştırma yap. Tamam. Hepinize merhaba. Tamam, anladım. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neyse ki bir şeyim olmadı. Tam şuradaki, bir dakika. Tam şuradaki yataktan şuraya düşmüş bulunmaktayım. Olay yeri yatak. Olay yeri yatak odası diye bir şey gibi. Şurayı bir kere az önce video çekmeye çalışırken yine videoyu durdurmadan önce, yanlışlıkla durdurmadan önce şurayı çok fena çarptım. Ama acayip fena çarptım. Burayı hiç sevmiyorum. Ben habire bir yerimi çarpan bir insanımdır. Ve habire bir yerimi çarpıyorum. Ama bunun nedeni de asla <gasps> biliyorum. Bilmiyorum. Ayağımı şuraya çarptım. Yani bu köşe biraz lanetli. Çarptırıyor. Ve böyle bir şey var. Saçımı yakınlaştırma yapıyorum. Yapmıyorum ama telefonu yakınlaştırıyorum. Saçımın rengi bana göre tabii güzel. Herkes boya mı diyor. Ama bilmiyorum, boya değil. Doğuştan böyle bir saç rengim var. Ya bir güneş geliyor, bir şey oluyor.
Bu arada biz anneannemlerin tam olarak şuranın altında kedilerin bir yuvası vardı ve bazen eve alıyorlardı belki. Oradan bak, yani orada baktıkları, anneannemin baktıkları kedilerden 3 yavru çıktı galiba. Evet, öyle hatırlıyorum. Annesinden zor olsa da annemler almış ve bana sürpriz yapmıştı. O anı hatırlamak istiyorum, hatırlıyorum da. Ve eskiden tabii, eskiden dediğim yani Mart ayında falan geldi kedi bize. Bu canı gönülden sevdiğim kedi geldi ve bahçedeydim ben, rüzgarlardaydım. Rüzgarlardaydım galiba. İşte arkadaşım ben şu an Ünye'deler. Site arkadaşımla yani. Sonra işte orada galiba. Annem koşa koşa eve çağırdı beni. Sonra kapıyı açtığında bak, babamın omzuna böyle sarı renkte. İkisi, biri açık sarıydı, biri siyahtı, biri çok sarıydı. Çok sarı olan, yani sarı olanı seçtiler. Açık sarı vardı. Bir de o da güzeldi. Siyah da güzeldi anne. İşte o sarı olanı aldık. Kedim badem videosunu çektim ama yüklendi mi? Yüklenmedi galiba. Bir daha çekerim. Evet. Bu video bu kadardı. Aa, bu kadardı. Bye bye. Kamera arkası bitti. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlar açıksa yorum yazarsanız da sevinirim. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın bence yani. Ne yapalım? Unutursanız da üzülürüm sadece. Neyse. Bir dakika bir şey yap. Üzülmem, başka bir şey de yap. <laughs> Üzülmem, başka bir şey de yapmam arkadaşlar. Bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay.